Benim ilk sene Beşiktaş sezon bitmiş. Ben Fransa'da oynadım. Marseille sözleşme yaptım. Bütün test hastane falan filan ve ben bir tane kist de var burası. Ama ben fark etmez diyorum yani. Ben oynadım oynadım ve 10 maç Marsilya oynadım. Sadece bir gol ve ben her zaman nasıl hissettim? Yorgun falan. Biliyorum aynen bir sene önce değil. Ve benim en yakın doktor Marsilya çalışıyor. Bana diyor Pascal gel benim hastane. Çünkü benim doktor Marsilya doktor Cannes'da yaşıyor ve ben de Cannes'da yaşıyorum. Ben komşu gibi. Ve ben benim doktor hastaneye gittim ve test ameliyat yaptı falan. Ve sonra bana diyor Pascal kanser de var. Ama ben kötü ama ben güldüm yani. <laughs> Ben güldüm. Ne zaman bana diyor Pascal kanser mi? <laughs> Çünkü evet.
İnanmadın. İnsan bunu kendine yakıştırmıyor değil mi kanseri?
Evet, evet. Belki bilmiyorum ben güldüm, mutluyum ya gibi. Ve benim doktor hiçbir şey sordum. Benim doktor diyor ne yapıyorum? Kimyoterapi, radyoterapi böyle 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 yaptım. Ve belki 3-4 sene, 3 sene önce falan Acun bir tane röportaj benim için yaptı. Benim otobiyografi. Ve Acun soruyor bütün telefonlar, doktor, eski teknik direktör Fransa'da. Ve o zaman da ne zaman benim doktor, benim bilgisayar konuşuyor. O zaman da ben anladım benim kanser sadece %98 insan gidiyor ve %2 devam ediyor.
O halde Beşiktaş'a geldin. Kemoterapi alarak geldin değil mi?
Evet, evet.
Kemoterapi hastaları normalde bir dozda bile bir hafta yatarlar. Ama sen sahaya çıktın.
Ben <laughs> biraz güçlüyüm çünkü benim doktor Fransa'da benim lakap Avatar diyor. Pascal Avatar. Bana diyor benim doz gerçekten çok çok büyük yani. Önce Beşiktaş tekrar döneceğim, döndüm Beşiktaş'ta. Benim doz her gün 10 litre kimyoterapi. 10 litre gündüz.
Oh.
Evet. Normalde bir tane serum gibi.
Evet, evet.
10 serum gibi ben her gün 10 litre o zaman da 5 sene her 4 ay kontrol yaptım. Ve sonra benim doktor diyor Pascal. O zaman en zor zamanı ne zaman hastane, çünkü ben her gün hastane sabah 8 gidiyorum, 8 gece bitiyor. Ama ne zaman ben haber geldi Pascal Beşiktaş dönüyor. Yeni sözleşme ben <laughs> de dedim her gün hastanede çok zor.